Hadi bakayım. Sen kime evinden olmaya çalışıyorsun? Tertemiz. Ne kadar güzel girdim öyle ya. Direkt zınk. Ay. Ne kadar güzel kaldırdım be. Haydi başlayalım. Arkadaşlarım hepinize merhabalar. Yeni bir videoma daha hoş geldiniz diyorum. Nasılsınız arkadaşlar?
Hamdolsun iyiyiz. Halimiz vaktimiz yerinde. 1500 lira maaşla gül gibi geçinip gidiyoruz.
Umarım iyisinizdir. Keyifleriniz yerindedir diyerekten videoma harika bir şekilde giriş yapmak istedim. Bugün destekte Caitlyn ve Alistar ikilisini göreceksiniz arkadaşlar. Karşıda da Nautilus ve Holly mi yazıyor ha? Nautilus ve Samira ikilisini göreceksiniz arkadaşlar. Oldukça sıkıntılı ve güçlü bir ikili olacak. Ben bunları gördüğüm zaman direkt Alistar'ı çektim. Çünkü Samira'nın güzel bir GT'si Alistar arkadaşlar. Dolayısıyla Artçı Şok vesaire falan ürünlerine girdim. Diğer taraftan da Sıçra ve Kozmik Sezgi girdim arkadaşlar. Bakalım nasıl bir maç olacak. Şu anda Altın Ligi'ndeyiz. Plata doğru yükselmeye devam ediyoruz dostlarım. Şimdiden keyifli seyirler diliyorum. Evet, şöyle çayımızı güzel güzel yudumlayaraktan maçımızı geri dönebiliriz arkadaşlar. Siz de çay ve kahvenizi alıp harika bir şekilde maçı izleyebilirsiniz dostlarım. Evet, şimdi lane'e gelecek olursak iki tarafta da Nautilus başta agresif olabiliyor. Ben de 3 levele kadar safe kalacağım. Ulan derdemez yamuldun be, bir dur ya.
Anlıyorum.
Başta agresif oluyor bu adam. Q'sunu yakalanmaması lazım Caitlyn'in. Yoksa az önce gördüğünüz gibi yamulup gider. Tekrar ikinci hatada yalnız affetmez Nautilus. Direkt tutuşturu bırakır. Ben pasiften olabildiğince Allah'tan canlandır girmiştim de bu Caitlyn'e %40 canının altında kaldığı için of, sıyırdı sıyırdı. Vallahi sıyırdı. Tamam. Arkadaşlar skill atmaya gerek yok şimdilik. Şimdi şöyle bir kullanalım. Tamam. Şimdi kritik anlar başladı. Onu büyü alsam olurdu da neyse. Şimdi dostlar ben de 2 levelim. Ben de artık şey oldum. İyiyim. Fena değilim bu arada. Atraksiyonluyum. Şuraya bir ne olur ne olmaz totemini bırakalım. Şuraya hemen Nautilus eğer tutturursa hemen direkt yapıştırdım arkadaşlar. Alt şokum çalışsın diye. Çalıştı da yine de çok fazla hasar yedim. Keza Nautilus da aynı şekilde hasar yedi. Yani bir klasik birebirlik bir takas var diyebilirim. Şunu hemen şöyle bir alayım ben. Güzel, onu tutturamadı. Şimdi burada kesin çalıdalar bunlar dostlar.
Güzel. İyi bir takastı. Ah be ya, Q basamadım. Helal. Kessin onu. Onu da kesersin biliyor musun? Hadi be, kesersin aslanım.
Siktir lan.
Ah neyse. NT. Benim orada Q'la W çıkmadı. Bir çıksaydı son anda onu büyük ihtimalle Samira'yı direkt keserdik de çıkaramadık. Olsun. Yine de NT diyoruz. Hı, tamam. İyi bir şekilde burada tuttuk minyonları. Bu tarz yerlerde freeze önemlidir dostlarım. O yüzden güzel bir şekilde burada tutaraktan bizim minyonları daha hızlı ölmesini sağlayıp rakibin XP almasını önleyebilirsiniz. Bunlar da küçük bilgiler işte. O ne olur ne olmaz diye. Geliyorum. Çok iyi bir şekilde kestik orayı. Ne kaldığını göremedim mi? Hadi bakayım. Sen kime evinden olmaya çalışıyorsun? Harika şekilde girdim. Gördünüz mü arkadaşlar sıçramı ne kadar hızlı kullanıp combo yaptığımı? Siz de bunu yapabilirsiniz tabii ki de. Fakat tamamen elinizin çok sağlam bir şekilde alışması lazım. Tutuşturum birazdan gelecek. Can çalmasına karşı iyi olur diye düşünüyorum. Fakat manam yarıda. Olsun, yine de yaparız bence. Bunlar 5, Nautilus 5 level olmuş. Eğitimi benden bir tık daha iyi. Ya
Puh, amına kodumun götü.
sıçra attı galiba, öyle gördüm sanki. Geldim.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own brand, and damn, I feel like no one takes accountability.
Sen nasıl bir supportsun ya?
They want the credibility, convincingly unwilling to
Uzaktan tutma, yani uzaklaştırmaya çalıştım Samir'i olabildiğince ama ne yazık ki Sejuani'ye öldü.
work until you're prouder, and all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me
Tertemiz be. Ne kadar güzel tuttum onları. Tertemiz bir şekilde skor aldık. Hemen şurayı ittirelim. Ben çıkayım artık. Base'imizi atalım. Güzeldi. <laughs> Direkt gireceğiz, hemen yamulup kalacak. Tertemiz be. Ne kadar güzel tuttum öyle.
Halal olsun dayı oğlu.
Tam Samira ulti bastığı anda stun'ı direkt koydum. Nice. Geldim. Güzel. Geldim.
Güzel. Nice. Yone çok hatalı oynadı. Onu direkt değerlendirdim de kesemedik. Ya bir kere de bir şey al ya. Güzel. Tam zamanında yetişen Atakan harika bir skor alıyor.
Bunu alın. Bak bunu buradan alın.
Of, direkt nasıl eridi ya. Tertemiz. Ne kadar güzel girdim öyle ya. Direkt zınk. Oh, Yone de öldü. Haydi bakalım. Base'imizi atabiliriz.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly, I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay.
Helal sana be.
And I pray, all I need are some better days. Yeah, All I need are some better days, 'cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done. There's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night.
Ay, ne kadar güzel kaldırdım be. Of, ne kadar iyi kaldırdım be. Gördünüz değil mi? Harika kaldırdım ya.
Ne diyor bu?
Yes arkadaşlar, harika bir maçtı. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum sizlere. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray.